Herkese merhaba. Bu bölümde yurt dışından gelen bedellerimizi ne zaman TL yapmalıyız bunu konuşacağız. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Bunun tek bir doğru cevabı yok. Her firma için farklı uygulamalar mevcut. Kimi firmalar şunu tercih ediyor. Yurt dışından bedelim geldiğinde ben o günkü kur ile işte İBKB'ye DAB'a bağlayayım. İşte %25 idi daha önce, şimdi %40'a TL yapayım. Kalan kısım dövizde kalsın. Hakkımdan gitsin şeklinde düşünüyorlar. Bazı firmalar ise döviz kurunu takip ediyor. İşte ben şu döviz kuruna geldiği zaman karım daha yüksek olacak. Ben ona göre maliyet hesaplamıştım gibi düşünceler olabiliyor. Özellikle döviz kuru düştüyse siz ve maliyetinizi işte 15 dolara 15 olarak dikkate aldıysanız ve şu an dolar 14.50 14.60 civarındaysa bazı firmalar oraya gelmesini bekliyor ki zarar etmeyeyim ve ona göre kar edeyim diye bekliyorlar. Bazı firmaların ödemesi varsa ödeme tarihini bekleyebiliyor. O tarihteki kur neyse ona göre bozup geçiyorlar, TL yapıp geçiyorlar. O yüzden bu konuda net bir cevap yok. Fakat şunları kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarda kısa bir video çekmiştim. Döviz riskini azaltmak için iki tane farklı enstrüman anlatmıştım. Forward ve opsiyon adı altında. Burada bu enstrümanları kullanarak en azından döviz riskinizi azaltma imkanınız var. Tabii ki komple yok etmek mümkün değil ama en azından ne kadarlık bir kar elde edeceğinizi baştan ayarlamak mümkün bu forward ve opsiyon sayesinde. İhracat yapmak istememizin en büyük sebebi tabii ki döviz geliri elde etmek. Fakat bunların riskler olduğunu bilmekte fayda var. İşte finansal okuryazarlığımızı zaten bu şekilde geliştiriyoruz. Hani yaptıktan sonra burada sıkıntı yaşadım değil. En azından o yola çıkarken hangi riskler olduğunu bilelim ki ona göre adımlarımızı atalım. O yüzden kur riskini yönetmenin yöntemlerine bakmakta fayda var. Belirli bir politikanız varsa eğer gelen bedeli TL yapayım anlamında sağlıklı olacaktır. Dediğim gibi ama bazı firmalar bunu tercih etmiyor. Ödemem ne günse o güne kadar beklerim. Zaten Türkiye'de kur genelde yukarı doğru gidiyor diye düşünerek öyle yapan firmalar da var. Bu konuda karar sizin. Siz firmanızda hangi yöntemi izliyorsunuz? Bunu yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Farklı yöntemler varsa diğer arkadaşlarımız da sizden yararlanabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.